4 ile karşınızdayız. İdarenin hiyerarşik yapısından bahsedeceğiz. Hiyerarşi astlık üstlük ilişkisi, amir memur ilişkisi olarak tanımlanabilir. Devlet tüzel kişiliği ve her kamu tüzel kişiliği içindeki tüm ilişki hiyerarşi ilişkisidir. Hiyerarşi denetimi hukukilik ve yerindelik ile belirlidir. Yerindelik, rasyonellik, verimlilik, etkinlik ve akılcılıkla belirlenir. Amirin memurun işlemleri üzerinde yapamayacağı neredeyse hiçbir şey yoktur. Sadece onun yerine geçip işlem yapamaz. Yani astın yerine geçip işlem yapamaz. Buna ikame yasağı denir. Hiyerarşik ast, üstünün emir ve talimatlarına karşı dava açamaz. Emirle ilgili olarak da üstün hiyerarşik üstüne de itiraz edemez. Emir hukuka aykırı ise bu durumu üstüne bildirir, yazı ile bildirir. Yazı idari hukukun temelidir. Üst hukuka aykırı olduğu iddia edilen emrinde ısrar eder ve tekrar ederse ast bu emri yerine getirmekle yükümlü olur. Ancak bu yükümlülüğün yerine getirilebilmesi için emrin yazı ile yinelenmesi zorunludur. Yazı ile tekrarlanan emri yerine getiren ast bundan sorumlu olmaz. Emir konusu suç teşkil ediyorsa, burada önemli olan olay şu: hukuka aykırılık düzenleyici işlemler, yani adsız düzenleyici işlemler veya yönetmeliklere aykırılık söz konusudur. Eğer konusu suç teşkil ediyorsa ceza kanunlarına bahis konusu olacak kanunların çiğnenmesi söz konusudur. Suç teşkil ediyorsa ast hiçbir surette bu emri yerine getirmez, üste de bildirmek zorunluluğu yoktur. Yetki, idare hukukunda yetki, anayasa ve yasalarla tanınmış karar alma gücünü ifade eder. Yetki tecavüzü, yetki alanına girme, yetki konusuna girmedir. Organlar arasında veya yer veya zaman bakımından yetki tecavüzü olabilir, yetki aşımı olabilir. Organlar arasından kastımız farklı kurumlardan birbirlerin yerine karar vermedir. Yetki gaspı ise yetkisi bulunmayan konuda cezalandırma, yetkisi bulunmayan konularda yetki kullanmadır. Fonksiyon, işlev, görev gaspı ise yasama veya yargı görevini görmesi idarenin yok hükmündedir.
Ağır ve bariz yetki tecavüzü, herhangi bir vesayet ilişkisi bulunmayan bir kamu tüzel kişisinin diğer kamu tüzel kişisinin yetki sahasında işlem yapmasıdır. Örneğin Sağlık Bakanlığı'nın öğretmen ataması yapması gibi. Yazılılık idari hukukta esastır. Eğer herhangi bir şekilde yazılı bir dilekçeye cevap verilmezse bu zımni red, yani üstü kapalı red anlamına gelir. İdareye yazı yazılır. İdare 30 gün sessiz kalırsa bunu reddetmiş kabul edilir. Bu anlamda iptal veya tam hukuk, tam yargı davası açma ile ilgili hak doğmuş olur. İdari vesayette merkezi idare ve hukukilik yönünden yönetim yapılmasına dair idari vesayettir. Hiyerarşide hukukilik ve yerindelik denetimi yapılır. Anayasal olmayan içtihadi ilkeler, idarenin sürekliliği, idari işlemleri kesintisiz bir şekilde sunulması, kamu hizmetinin aksatılmaması anlamına gelir. Memurların grev yasağı buna örnektir. Düzenli idare, idarenin kamu hizmeti sunumunda alışılagelen yöntemleri çabucak ve keyfi olarak terk etmemesi. Yani biz burada bir köşeyi dönen insan örneği verebiliriz. İdare hiçbir zaman birden köşeyi dönerek kaybolmaz. Yaptıkları çabucak ve keyfi olarak yaptıklarını terk edemez. Yetki ve usulde paralellik, yapma, geri alma, iptal işlemlerini aynı organ aynı usulle yapar. İşlem usulünün aksi işlemler için de aynı şekilde kullanılması gerekir.